Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. yirmi beş Aralık Perşembe. Ne var hemen bakalım. Bugün günlerden Fenerbahçe. Genelde maç günleri için kullanılan bir ifade sosyal medyada sıkça. Saadettin Saran'ı görüyorsunuz. Dün akşam gözaltına alındı jandarma tarafından. Chobani Stadyumunda kulüp binasında toplantı halindeyken makamından gözaltına alındığı bilgisi geldi. Bu da sağlık kontrolüne giderken kameralara yansıyan görüntüsü. Şimdi herkesin sorduğu şey şu. Madem sabah adliyeye götüreceksiniz, akşamdan niye alıp nezarethaneye bir gece misafir ediyorsunuz tırnak içerisinde? Zaten adam yurt dışında haberini aldığında uyuşturucu operasyonunda çıktı geldi, ifade verdi ki Fenerbahçe Başkanı nereye kaçacak ifadeleri vardı. Bunlar büyük tepki topluyor. Günün erken saatlerine gidersek Saadettin Saran pozitif çıkınca kokain saç örneğinde kokain kalıntıları bulunmuştu. İdrar ve kan testi temiz çıkmıştı. Bununla ilgili çok sert açıklama yaptı. Hayatımda görmedim kokain maddesini. Bir kez daha numune vereceğim. Hem adli tıpa hem de özel kuruma veririm demişti ve gitti. Bir özel hastaneye tekrar numune verdi ve diyor ki Fenerbahçeli yetkililer, başkan uyuşturucu kullanmadı. Bunlar daha önce bazı ilaçlar vesairelerde bu tür örnekler çıkabilir. Biz e, kesinlikle iddiaları reddediyoruz ama buna rağmen gözaltına alındı. Dediğimiz gibi Fenerbahçe dün iki açıklama yaptı. Birincisi makamından alındı açıklaması. İkincisi biraz daha ortamı yumuşatan, stadyumun etrafına gelen taraftarları da biraz yatıştırıcı ifadeler kullandı e, yöneticiler. Dediler ki hayır, jandarma geldi aldı ama kendi aracıyla jandarma komutanlığına gitmiştir diyerek, yani e, muamelede öyle sert bir muamele gözaltı alıp götürme değil, medeni bir şekilde, sakin bir şekilde yürütülmüştür dedi Fenerbahçeliler. Bu arada Baro Başkanı da tepki göstermiş. E, gözaltına alınması hakikçe, açıkça hukuka aykırıdır diyor Erinç Sağkan. Evet, Türkiye'de Barolar Birliği diye bir yer varmış, başkanı varmış. Fenerbahçe mevzu bahis olunca böyle konforlu alanlarda hukuka aykırılıkları hemen tespit etmişler. Türkiye'de ne hukuksuzluklar oldu, ağızlarını açmadılar. Ahim kararları binlerce insan için uygulanmıyor. Ama evet, herkes yer peşinde. Özgür Özel'e gidelim. ÖzgürÖzel dün Kağıthane'de mitingde ama öncesinde Silivri'de adet olduğu üzere çarşamba günleri oradaki partileri ziyaret etti. Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etti. Akın Gürlek'le alakalı iddiaları sümen altı ettiği konusunda kendisine eleştiriler vardı. Serdar Akinan açıklamıştı. Kendisine belgeler var ama bir türlü kamuoyuna açıklamıyor. C H P'ler biz on yedi Aralık'ta suç duyurusunda bulunduk diyerek kendilerini savunmuşlardı. ÖzgürÖzel Akın Gürlek'le alakalı iddiaları tekrar etti. İşte gizli kasalar olması, maaşını asla alamayacağı yatlar, katlar olduğunu söyledi. Ancak biraz da kızgındı. Bu büyük mücadelede bu mikroplarla nasıl mücadele edileceğini bize bıraksınlar diyerek de tepkiliydi ÖzgürÖzel. Birileri mertçe karşıdan vuruyor, birileri arkadan vuruyor diyerek bir sıkıntısını da dile getirdi. Dedi ki Manisa Belediye Başkanı vefat ettiğinde M H P ve A K P dedi ki biz aday çıkarmayacağız. Hatta DevletBahçeli arayarak da taziyelerini bildirmiş. Ancak C H P'den birisi başkanlık için aday olduğunda bir hizipçi, diğer A K P'lerine kendisine destek verdiğini söyleyerek bunlar düşene tekme atar diyerek de kızgınlığını dile getirdi. Kağıthane mitingine çıkmadan önce Fenerbahçe Başkan Vekilini aradı. Saadettin Saran'a destek açıklaması yaptı ÖzgürÖzel. Kağıthane mitinginde de daha önce dile getirdi işte duruşmaların T R T'den canlı yayınlanmasını bir kez daha vurguladı. Erdoğan taht kavgalarının arasında kalmıştır dedi. Yine Akın Gürlek'le alakalı iddialarına bu sefer başka savcı ve iş bitiricileri ekledi. Dedi ki Çay yolundaki avukatlık bürolarından haberim var. RTÜK'te de ki emekli polisten de haberim var diyerek yeni açıklayacağı dosyaların bakalım şeyini verdi. <laughs> İpucunu verdi. Bakalım açıklayacak mı yoksa gidip sadece suç duyurusunda bulunacaklar. Biz bunları günü geldiğinde işleme koymak için biriktiriyoruz dedi. Evet. Ve Erdoğan'a seslendi, dedi ki istersen, ister oğlun, ister damadın, istersen kuyunu kazan bakan diyerek karşımıza çıkın dedi. Bizim adayımız hazır. Kuyunu kazan bakanın Hakan Fidan olduğu yönünde ciddi yorumlar var. Diğer damat ve oğlanları biliyorsunuz. Libya uçak kazasına gidelim. Libya Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı toplam sekiz kişi, üçü de Fransız mürettebatmış, hayatını kaybetmişti. Dün gece saatlerinde, iki gün önce gece saatlerinde uçak düşmüştü biliyorsunuz. Ee, Ulaştırma Bakanlığı açıkladı. Kule ile pilotun arasındaki görüşmeleri dakika dakika vererek pilotların bir elektrik e, sıkıntısı yüzünden, arızası yüzünden kule ile temasa geçip geri dönmek için izin aldığını, ancak bu esnada uçakla irtibatın kesildiği söyleniyor. Bu arada uçakla ilgili de yorumlar var. Deniyor ki bu elektrik arızasından dolayı uçak birden düşmez ve bu uçaklar e, tekrar çok da fazla uzaklaşmamış, havaalanına gelebilecek e, uzaklıktaydı. O yüzden bazı e, şeylerin araştırılması lazım. E, füzeyle vurulma ihtimali ya da drone vurulma ihtimali düşük. Öyle olsa pilotların temasa geçme e, fırsatı olmayabilir. Ancak işte elektronik müdahale, sinyal karıştırma ki bunlar artık günümüzde çok yapılabilecek şeyler. Bunlarla, bunlarla uçak düşürülmüş olabilir. Yani sabotaj ihtimalini uzmanlar e, yadsımıyor. Ancak işte kara kutu ve diğer bilgilerin e, toparlanması lazım. Onların incelenmesi lazım. Bu da işte uçak enkazından parçalar. Dediğimiz gibi Falcon elli iş jeti. Daha önce Genelkurmay Başkanı hep tarifeli uçakla gelmiş. İlk kez heyetiyle beraber e, özel uçakla gelmişler. Bu da yaşanmış oldu. Tabii Türkiye hava sahasındaki dronların olması, son dönem Orta Doğu'daki karışıklıklar, Doğu Akdeniz, kavga vesaire derken o yüzden şüpheli bir durum. E, kara kutu bağımsız bir e, ülkeye gidecekmiş, orada incelenecekmiş. Bakalım e, gerçek bilgilere ulaşabilecek miyiz? Erdoğan dün il başkanları toplantısındaydı. Bu e, İsrail, Kıbrıs Rum kesimi ve Yunanistan'ın üçünün bir araya gelip verdiği poza tepki gösterdi. Dedi ki ısmarlama sorularla ısmarlama mesajlar verilebilir. Biz e, Doğu Akdeniz'de ne hak yeriz ne de hakkımızı yediririz dedi. C H P lideri Özgür Özel'e de yabancı e, temsilciler karşısındaki o acziyet tavrından utanıyoruz dedi. ÖzgürÖzel buna kağıthanede cevap verdi. Sen otuz dört askerimiz şehit olduğunda Putin'in karşısında aynı pozu vermiştin ki bunu dile getirecek en son liderlerden biri Erdoğan. İşte Trump karşısındaki pozlarını biliyoruz. Amerikan Dışişleri Bakanı çıktı, dedi ki işte gelip ağlayarak yine bize geliyorsunuz. E, temsilci, Trump'ın temsilcisi, Ankara Büyükelçisi meşruiyetini biz sana sağlıyoruz dedi. Bunlara <laughs> ağzını hiç açmadı ancak ÖzgürÖzel olduğu zaman siyaset yapmayı biliyorlar. Covid affı e, yargı paketi, on birinci yargı paketi meclisten geçip resmi gazetede yayınlandı. Buradaki en fazla takip edilen e, madde biliyorsunuz Covid affı olarak bilinen iki bin yirmi yılındaki o Covid düzenlemesinin kapsamı genişletildi. Bu da elli bin kişinin e, yılbaşından önce tahliye olması, serbest kalması, bazılarına daha erken e, denetim serbestliği geçmesi demek. İlk etapta elli bin, daha sonra toplam sayının yüz on beş bini bulacağı söyleniyor. Depremde hatası kusuru olanlar, terör örgüt suçları ve cinsel suçlardaki cezaevinde bulunanlar kapsam dışı bırakılmıştı. Bunu da aynen böyle geçmişti, belirtmiş olalım. Şimdi Leyla Zana'ya tribünlerde edilen küfürlerle ilgili biliyorsunuz büyük tepkiler var. Bazı e, taraftarlar da destek veriyorlar ama çok iğrenç bir ırkçılık almış başını gidiyor, işte gazoz içenler vesaire. Bu ekranda gördüğünüz kişi İYİ Parti milletvekili, Gaziantep milletvekili. Bu kendisinin paylaştığı bir fotoğraf. E, olay ne? Olay şu. Bu e, küfürlü tezahüratlardan dolayı Bursaspor'a bir ceza verildi. üç yüz kırk iki bin lira. E, İYİ Parti milletvekili bunu kendisi ödedi ve işlem açıklamasına da anlayan anladı. Bu Bursalılar e, küfürler gelince işte aynı küfrü etmeyip anlayan anladıya çevirmişlerdi. İşlem açıklamasına da bunu yazmış. Bu bir milletvekili değerli izleyiciler. Bir anneye hiç <laughs> olaylardan bağımsız bir kişiye en galis küfürler ediliyor ve bir başka milletvekili de bu küfredenlerin parasını, cezasını ödüyor. Yani nedir bu? Neyse parası veririz, siz küfre devam mesajı. Gerçekten çok çirkin bir görüntü. Evet, bakalım Saadettin Saran'dan, Çağlayan'dan gelecek haberleri bekliyoruz. Büyük ihtimalle güne damgasını vuracak gelişme bu olacak. Serbest kalsa da tutuklansa da ki bazı A K P'li yorumcular tutuklanacağını söylüyorlar. Her durumda gündem olacak. Fenerbahçe başkanlığına devam edebilecek mi? Tutuklanmasa bile kokain kullandığı pozitif testiyle e, Fenerbahçe tüzüğü gereği zaten başkanlığı düşüyor yorumları yapanlar var. Bugün e, bol bol Fenerbahçe'yi konuşacağız. Ayrıntıları size aktarıyor olacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere.